Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından onaylanan G S M şirketlerinin cep telefonu ve haberleşme hizmetleri ücretlerini uygulayacağı yeni azami ücret tarifesi bir Nisan'dan itibaren uygulanmaya başlayacak. Yeni tarifede G S M şirketlerince uygulanacak ücretlerin üst sınırı yüzde beş virgül yedi oranında artırıldı. G S M şirketleri ücretleri belirlerken tarifedeki tavan fiyatları aşamıyorlar. Yeni azami ücret tarifesine göre cep telefonlarından sabit hatlara ve cepten cebe aramalarda ücret tavanı kırk bir lira elli dört kuruştan kırk üç lira seksen dokuz kuruşa, yurt dışına arama ücreti de dört lira otuz sekiz kuruştan dört lira altmış üç kuruşa çıkarıldı. Öte yandan on altı lira altmış üç kuruş olan isim unvan değişikliği tavan ücreti on yedi lira elli yedi kuruş olarak belirlenirken, hat devir ücreti sekiz lira otuz bir kuruştan sekiz lira yetmiş sekiz kuruşa, numara değişikliği kırk dokuz lira seksen yedi kuruştan elli iki lira altmış dokuz kuruşa, garanti kapsamında sim kart değişikliği tavan ücreti de sekiz lira otuz bir kuruştan sekiz lira yetmiş sekiz kuruşa yükseltildi. kırk bir lira elli beş kuruş olarak uygulanan kayıp, çalıntı, kullanıcı hatası nedeniyle değişim tavan ücreti de kırk üç lira doksan kuruş olarak belirlendi. Mesaj başına kırk bir lira elli dört kuruş olan yurt içi ve seksen üç lira sekiz kuruş olan yurt dışı kısa mesaj tavan ücret tarifesi ise değişmedi. Elektronik ortamda iletilen ayrıntılı faturalar için fatura başına dokuz lira kırk dört kuruş olan tavan ücretinde de bir değişiklik öngörülmezken, postayla iletilen ayrıntılı fatura tavan ücreti ise elli yedi lira yetmiş bir kuruştan altmış lira doksan yedi kuruşa çıkarıldı.